Merhaba sevgili seyirciler. Bugün ilginç bir ilişkiyle tanık olacaksınız ve 18 yaşındaki Berkcan Bey ile Saziye Hanım, tam 98 yaşındaki Saziye Hanım'ın ilişkisi ve ilginç olan tarafı da ikisinin de karı koca olması. İlk başta sorumuzu Berkcan Bey'e soralım. Merhaba Berkcan Bey.
Merhaba.
Nasıl tanıştınız acaba Saziye Hanım'la?
O benim biricik Şaziyem.
Evet, ben de seviyorum.
Onunla görücü usulü tanıştık. İyi bir ilişkimiz oldu. Gördüm, beğendim. Çok seviyorum ben karımı.
Ben de seviyorum. Ben de sevmeyeyim. Yakışıklı hocam benim.
Teşekkürler Şaziyem.
Benim güzel Berkcan'ım benim. Çok tatlısı kendisi. Severim kendisi.
Nasıl tanıştınız?
Bunu Şaziyem cevaplasın.
Saziye Hanım nasıl tanıştınız?
Ben ilk önce davarlara gidiyordum. Bizim şeyin orada, bahçenin altında yolu var. Orada doğru, köşe doğru geliversin, görürsün. Orada zaten hemen muhteremlerin bahçesinin yanı başında falan görürsünüz zaten. Süt vereydim ben. Süt alıverdim ineğinden, davardan güttüm onları. Davardan güttüm aldım üstüme ben. Geçtim şeye doğru. Bahçenin okula onları. Bu da defterlerle bir Berkcan'ımı bir görsen, bir görsen. Ne yakışıklım benim, benim tatlım, kıymetlim benim, o benim. Öpem seni bir, benim, benim böyle bir aşkım ya. Onu öyle gördüm, bittim zaten. Ondan sonra ne olduysa oldu, yıldırım aşkı mı derler Berkcan'ım.
Öyle diyelim hayatım.
Berkcan Bey, peki nasıl evlendiniz?
Anlamadım.
Nasıl evlendiniz? Burada Berkcan Bey. Bu tarafta Berkcan Bey. <laughs> Berkcan Bey. Bu tarafta.
Biz görücü usulü oldu daha sonra.
Nasıl?
Anamı gönderdim Şaziye'min anasına. İstetelim dedim. Anam dedi ondan daha iyisini bulacağız. Öyle oldu.
Peki Saziye Hanım, siz çok mu seviyorsunuz?
Evet buyurun.
Eşinizi ne kadar seviyorsunuz?
Bir bilsen, bir bilsen, benim o sarı kızdan bile çok seviyorum.
Bilemez ki hayatım.
Sarı kızdan çok seviyorum ama. Sarı kızı değişemem, seni de değişemem.
Teşekkür ederim.
Peki bir sahile mahile çıktığınız zaman nasıl oluyor? Sizi nasıl karşılıyorlar sahilde?
Ben hissediyorum ki birazcık astigmatım. Az görme problemim var. Fakat ben hissediyorum ki herkes bize gıptayla bakıyor. Bizi kıskanıyor. İlişkimizi kıskanıyor. Ve bize çok iyi bir gözle bakıyorlar. O benim bir tanecik karım.
Bakırköy
Evet, ben onun bir tanecik karısıyım. Ben şöyle örgümü alır, domates, biber, bir şeyler alır gideriz beraber, otururuz, örtümüzü sereriz. Şemsiye alır mıyız? Bir ufak bir ev şemsiyemiz var, onu alırız.
Yağmur yağdığı zaman
Evet.
Ama benim güzel Berkcan'ım kimseye bakmaz. Benden başkası gözü görmez.
Bakmam.
Bakmaz yani. Ben onu seviyorum.
Bir tanem o benim.
Ben de bakmam öyle yakışıklı falan erkeklere. Ne bak ya, benim Berkcan'ım var ya.
Biz zaten yaşıtız.
Evet.
Birbirimizi bulmuşuz yaşın. Niye bırakalım?
Ya bırakalım.
Bütün Türkiye bizi izlesin de ibret alsın diye geldik.
Evet. Aşkın eşi olmaz zaten, işimiz de yok. Biz seviyoruz. Evlendik. Biz şimdi evlenmemize tek neden olan ailelerimizi buradan kınıyoruz. Berkcan'ın ailesi bu konuda çok tereddüt ettiler.
Evet.
Evlenmemize karşıtlar. Neymiş neymişim. Benim ne evlendiğini Allah belanızı versin sizin. Benim ne yaptım ya?
Alınma, alınma canım.
Berkcan'ım ama ben burada şey yaptım.
Şehzadem alınma.
Ben ne yaptım? Bana ne dediler ya? Ama onların Allah belasını vereceğim. Onların var ya. Anasını anladım diyeceğim. Görecek onlar. Benim Berkcan'dan beni ayırıyorlardı. Ben kaçtım.
Ama artık mutluyuz. Gerçekten huzuru bulduk. Bize karışmayın anne.
Ben kaçtım.
Anne bize karışmayın.
Ben
Lütfen anne.
Kaç çocuk bekliyorsunuz? Çocuk falan hayaliniz var mı çocuk?
Ben 5 tane istiyorum ama Şaziyem şu an istemiyor, hazır değilim diyor.
hazır değilim. Sezaryen duruma geleceklerimde falan değilim. Öyle hap bap falan.
Ben de tabii ki onu da anlıyorum. Daha genciz, daha yaşımız var, yaşayacaklarımız var.
Evet, evet, evet. Çok genciz.
Daha sonra çocuk da düşüneceğiz.
Biz evlenmeden önce birçok şey göze aldık ama çocuk daha çok erken, daha kariyerimizin başındayız değil mi Berkcan'ım?
Evet Şaziyem.
Liseye gidiyormuşsunuz Berkcan Bey, doğru mu?
Evet, lise sona gidiyorum. Bu yıl bıraktım.
Okulu bıraktı ama benim için bıraktı, benim için bıraktı, benim için okulu bıraktı.
Sanırsam Şaziye Hanım ve Berkcan Bey aynı okulda okumuşlar.
Evet,
Ben görmedim ama öyleymiş.
ben onun bir üstüydüm gerçi, bayağı oldu ona.
Göremedim. Bir yıl olmuş o mezun olalı.
Şimdi beraber de var gidiyoruz, rahat mutlu yaşıyoruz. Buradan herkese teşekkür ediyoruz bu şansı verdikleri için.
Evet.
Evet.
Kendinize iyi bakın ve
Evet.
Teşekkürler.
sağlıklı ve mutlu
Teşekkürler.
Teşekkürler.
yaşamlar
Sağ olasın.
Teşekkürler.
inşallah.
Sağ olasın.
Teşekkür.